Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me.
Evet arkadaşlar, Kuaförüm kanalına hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Amanoslar'dayız, Zorkun'dayız. Keldaz'dayız <laughs> bugün. Bugün Sato'yu tıraşa geldik. Geldik ama elimiz boş gelmedik. Hayvanlarımızı da unutmadık. Onlara ekmek getirdik, kemik getirdik. Onlara atacağız inşallah. Önce bir atalım. Ondan sonra da tıraşımıza başlayacağız.
Yabani hayvanlar, kurtlar, kuşlar için, aynı zamanda burada yaşayan sahipsiz köpekler için bir miktar ekmek bırakacağız arkadaşlar.
Sefa Kındır ve Sato'yla beraberiz. Evet.
Devam edelim.
Evet.
Bu zor günlerde onları unutmayalım.
Hayır, ben de şuraya yakında mı koyayım?
Ya kuşlar, köpekler alır yani, yere değmesin, kirlenmesin.
Ya ayağıma kar girdi benim.
Vallahi var ya. Çok zor ya. Bismillah, bismillah. Bismillah.
Bu arada masraftan kaçınmamak lavaş aldık.
Evet. <laughs>
Somun da var. Daha fazla <laughs> ekmek bırakacağız arkadaşlar.
Biz o değil de hepsini buraya bırakıyoruz. Acaba farklı yerlere mi bırakalım?
Şöyle dağıtalım.
Hepsini aynı yere bıraksanız da olur kanka. Hani dağıtırsanız.
Sefa, ben aşağıya gidemem. Sıkıntı.
Beni biliyorum canım sen.
Ben korkarım.
Buraya gelmene şükrettik biz sana.
Harbiden ya.
Gel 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 gel. Acaba var mıdır şu an ya?
Biraz daha aşağılarda var.
Dağda tıraşa geldik arkadaşlar. Ama neyle karşılaştık? Samet abiyle karşılaştık.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba.
Merhabalar.
Güzel günde.
Bugün mutlu bir gün, pazar günü.
Evet, her pazar.
Biz de size mecburiyetten misafir olduk. Bakalım.
Ne mecburiyetten adamlara çöküntü olduk arkadaşlar. Ateş yaktıkları için bir de lokma kuvvetlidir diye.
Ya
Direkt yani.
her şey var işte ya, her şey var.
Direkt. Odun modun adamlar. Biz de sandalye bile getirmemişik. Nasıl video çekiyorsak.
Ya her şeyi emanet alacağız şimdi. Çay da vardır inşallah.
Ulan yerlere bak.
Yok yok. Devamı birazdan.
Birazdan ayak sesler.
Bak bu adamlar tam profesyonel dağcı bak. Adamların görüyor musun şeyi bile var.
Fatih!
Özel sobası, odunu bile getirmişler.
Allah Allah.
Biz olsak buradan yerden yaş odun toplamaya çalışırız.
Vallahi.
İşte beyin.
Gökhan abi merhaba.
Merhaba Ali'cim.
Tolga abi.
Merhaba.
Şahabettin abi.
Ben de.
Evet, ateş yanacak.
Hadi kırayı getir Fatih.
Arkadaşlar adamlara da yağ çekiyorum ki hani faydalanalım. Şey yapalım, bizi göndermesinler geri.
<laughs> Yok yok, yabancı değiller ya. Sıkıntı yok.
Seninle ilgili diyeceğim abi.
<laughs> Senlik bir şey yok, senlik.
Ben ilgili değilim.
Bu da korkuyor bize pusu yapacaklar <laughs> diye.
Sağ sol. Sana bir bakıyor.
Pusuluk yok.
Alırsa
Biz dağda mahsur kalmayalım diye abilerimizi bulduk.
ben söyleyeyim. Ya çekiyorum ki diyorum bizi kovmasınlar.
Hadi.
Ama harbiden hava çok güzel ya. Biz ne yapalım şimdi?
Yanık yağ değil mi o döktüğünüz?
Sato?
İyi ki yemek yiyelim.
Sabredin.
Evet. Kuaförüm Ali kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Sato Keser.
Selamlar. Kuaförüm Ali farkıyla karda tıraş olma keyfi.
Evet, göstereyim mi manzarayı?
Göster. Şöyle baksana bana.
Evet arkadaşlar arkada büyük bir ekip var, görüyorsunuz. Arkadaki ekip de bayağı bize hazırlık yapıyorlar.
Ali. Hep şunu yapmak istemişimdir dayı. Bak bana şimdi.
Yuh! <laughs> Ama bayağı güzel ha kar, tertemiz.
Güzel.
Sefa,
Ya ben yazlık ayakkabıyla gelmişim.
sen keşke terlikle gelseydin ya, parmak arası terlikle.
Ayağımın ucu donuyor ya. İmkansız tabuka gibi gidiyorum.
Ama nasıl? Kar nasıl?
Çok güzel. Atlasana kara. Bak ben atladım onu.
<clears throat>
Kanka ben atlayamam.
Abi bura çok kötü.
Gel gel gel.
Çok iyi lan.
Güzel, bence de çok güzel.
Çık oradan.
Evet.
Çeksene.
Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Burası neresi?
Gel mevcut.
Keldaz'dayız bugün.
Gel de.
Keldaz, Osmaniye,
Gel.
Ali 10-15 kişi daha ayarladım.
Amanoslar'dayız.
Sıraya diziyorum. Onlar da tıraş.
Bu arada arkadaşlar biz yolda kaldık. Arkadaşlarımız, abilerimiz bize yardımcı olacak. Onları da tıraş edeceğiz. Göster tam arka tarafı. Hepsi tıraş olacak. Beleş bir şey yok.
Yardımcı olmadan daha çok arkadaşlar onların <laughs> ateşi.
Şimdi birazdan bugün işimiz uzun sürecek. Sıramızda 4-5 kişi var.
Adamlar.
Ya ben şeyi merak ediyorum.
Hepsini sırayla tıraş edeceğiz.
Şeyi merak ediyorum. Şimdi tıraş olacağım ya.
Ne? Saç yıkamayı hiç düşünme.
Ha, ne nasıl yıkayacağız onu?
<laughs> Yok, onu hiç düşünme bile. <laughs> Dayı onu şey yapacağız.
Ben o zaman biraz kar suyu eriteyim ateşte.
Karla falan. Sene ateşin orada biraz kar suyu falan erit Sefa.
Kaynar.
Oy.
Lan ben oturarak mı tıraş edeceğim seni? <laughs>
Zorlu şartlarda.
O değil de sanki yerde oturuyor <laughs> gibisin. Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Amanoslar'dayız, Keldaz'dayız, Osmaniye'deyiz. Kuaförüm Ali kanalına hoş geldiniz.
O ne lan arkadan gelen?
Diyemedim bu arada. Dur gel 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 buraya gel, buraya gel. Gel gel gel, bir şey yok, bir şey yok. Arkada abilerimiz var, gel.
İşkillendiriyor.
Abi siz oradan kontrol edin bizi. Bugün Sato'nun kanalına da video çekeceğiz arkadaşlar. Sato Keser. Sato istiyorsan sen de bir giriş yapabilirsin.
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün dağda tıraş oluyoruz. Kardı gördünüz. Biraz dedik fantezi arayalım.
Aman dur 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 tamam.
Dur oğlum dur dur.
Aman Sefa,
Dur ya.
Arkadaşlar manzarayı dur.
Sefa bak adam sonra beni reklamı yapmasın bak, kötü reklamı.
Manzara eşliğinde tıraş olacağını zannediyor ama ben buradaysam bugün bir bokluk olacaktır kesin.
Dur abi.
Ama arkada çok güzel bir prodüksiyon var. Göster Tarkay'da bir.
Ya
Orada güzel bir hazırlık bizi bekliyor. Birazdan ama tıraştan sonra. Tamam, buraya çevir. Evet Sato, söz sende.
bu Sefa ne istiyor benden? Her seferinde bana zarar veriyor. Maddi manevi ne yapmaya çalışıyorsun Sefa sen?
Sefa.
Kanka önce bak, tıraşın altın kuralı nedir Ali?
Tıraşın altın kuralı paradır.
Tıraş olma. Para tıraş olma.
<laughs> Para varsa tıraş ver. Yok arkadaşlar, şaka yapıyorum.
Dur ben mikrofonu spikerim ben.
Tıraşın altın kuralı nedir? Saçın güzel olmasıdır. Saçı nerede olursan ol güzel kesmendir. Biz de şu an ormandayız. Saçı yıkamayı hiç düşünmüyoruz. Çünkü öyle bir imkan yok. Ancak kara eritmemiz lazım Sato. Kabul ediyorsan olabilir.
Evet.
Ateşte eritebiliriz.
Sefa bu konuda yardımcı olabilir misin bize?
Ayağım dondu lan bu arada.
Tabii ki tıraşın altın kuralı. Şimdi berberler fıs fıs yapıp ıslatıyorlar.
Aa, su getirmedik. Neyse onu karla şey yapacağım.
Bunun altın kuralı yumuşatmaktır saçı.
Oo!
Ya bu ne yapıyorsun? Sen neden böyle yapıyorsun bana ya?
Bak Ali çok iyi olmadı mı? Islatıyorum arkadaşlar saçını ki hani tıraş ederken ıslatıyor ya berberler.
Harbiden ha.
Evet.
Manzarayı görüyorsunuz. Sefa ne olur bir şey yapma.
Ben buradan kar doldu.
Bak bu kanal benim kanalım. Adama pusu yaparsın, bir şey yaparsın. Benim kanalımda böyle bir şeyler olmuyor ama olursa da fena olmaz.
Ali şu su fıskiyesine.
Sato, Sato özür dilerim.
Ali.
Bu bir pusuydu. Sefa gerekene başla. Sefa başla. <laughs>
Tamam kar dolduruyorum işte, su yok. Kar eriyecek birazdan bunun içinde. Sato'nun kafasına sıkacağız. Sato bugün zatürre olmazsan iyi.
Evet. Sefa saçın üstünü bir ıslat hemen. Su olmadığı için. Allah Allah. Pu pu pu. Neyse tamam, bu kadar yeter.
Sefa senin normal bir işin yok ha.
Hadi lan.
Bekmezi de getir, bekmezi. Ben şimdi nasıl tıraş edeceğim lan? Çok engin. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Gel buraya.
Sefa şey yapsana.
O değil de makinenin şarjı çok azmış arkadaşlar. Yarıda kalabilir.
Aman aman. Alaynek gibi çıkmayalım ortalığa.
O zaman
Yok yok, bir şey olmaz.
iki taraflı çalışalım.
Ben de
Aynen öbür tarafta. <laughs> Yok tamam tamam tamam.
Sefa hayır hayır Sefa ya.
diğer makineyle
Sefa hayır ya. Ya
Tamam tamam.
diğer.
valla hayır ya.
Yok yok yapma, sen rahat ol, sen rahat ol.
Kanka bak sen orayı yaparken ben de sağ taraftan başlayayım ki ortada buluşak.
Sen de Ali'yi tıraş et o zaman.
Yok yok.
He lan Ali sen onu et ben.
He o da olabilir. Yok şimdi değil, şimdi değil, birazdan birazdan. Sato aşağıya bak.
Tamam.
İyi ki ateşi getirmedin.
Tamam.
Getirseydin bizi perişan ederdi ya burada.
Sefa sen de Ali'ye kartopu atsana. Zorlu şartlarda tıraş ediyor gibi.
Lütfen. O değil de ben çok üşüdüm ya.
<laughs>
Kanka ben Ali'ye kartopu atarsam seni kertik kütük eder.
Aynen öyle, aynen.
Yok yok. Hayır hayır. Hayır o zaman abi yapma.
Senin için yapmıyor bak, görüyor musun?
Tamam yapma yapma Sefa.
Pişman mısın?
Ne için?
Buraya gelip tıraş olduğun için.
Yani şu an üşüyorum.
Ciddi üşüyor mu?
Ayaklarım üşüyor dayı.
Benim de üşüyor.
Bu ışıltılı hayatı sen seçtin ama Sato.
Bak ben seçtim.
Ama biz desene, biz niye normal insanlar gibi gidip salonda olmuyoruz? He?
Ha niye?
O değil de ben çok kötü duruyorum ya. Belim ağrıdı böyle.
Ya
<laughs> Böyle duruyor.
Baba şurayı kazmamız lazım.
<laughs> Al biraz devam edelim.
normalde ben akıllı bir insandım. Sefa'nın işlerine bulaşa bulaşa benim de akıl kabiliyetim gitti.
Seni görmedi ama. <laughs> Tamam
Ya ne yapıyorsun lan?
Ben ne diyorum ben tıraşçı?
tamam gel gel. <laughs>
Sen mi?
Ali diyor mu sandın?
<laughs> Ya.
Ben yoruldum, Sefa'ya verdim. Gel tamam ben de. İnşallah bu tıraşın sonu güzel olur. Saçını yıkamak için sen su ısıtsana, kar ısıtsana Sefa.
Ali ne dediğimi hiç dinlemiyor ha.
<laughs> Ne?
Diyorum ki bu makine diyorum iPhone şarj aleti oluyor mu şarj diyorum olur diyor.
He oluyor oluyor.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ha olmuyor lan. <laughs>
Jeton bayağı iyi 10 dakika sonra düştü.
Ama ayağım şu an aynı içinde şey varmış gibi, buz ayağımı kesiyorlar gibi ya.
Yardım edin de çabuk bitsin.
Çok kötü çok kötü. He Sefa şey yap da, çıraklık yap da.
Başlığı buldum ama.
Evet arkadaşlar
Hayırlı olsun abi bahşişimiz. Hadi Ali sizin çıraklığınız da böyleydi değil mi?
<laughs> hızlı tıraş etmemiz lazım çünkü çok kötü ortam. Ortam aslında güzel görünüyor ama bir de perde arkası var bu işin. <laughs> Keyfi mi?
Başlık.
Gelin gelin gelin, ayakkabımın içi buz dolmuş.
Bak bana bak. Videonun başlığı şey olsun mu? Sibirya'da tıraş ettik.
<laughs> Ama burada bizim Osmaniyeliler alışkın değil ya suya. Bura bize Sibirya gibi geliyor şu an.
Ama Ali karı yedim ya. Karı yedim ya jop gibi oldum ha. Bak.
Yemin et ben de miyim lan biraz?
Bak karın altın kuralı nedir peki?
Yemek.
Ben de miyim Sefa?
Karı kar topu yapmayacağım. Bak üstündeki kirli yeri kazıyacaksın.
Böyle mi yiyeceğiz?
Alttan temiz çıkan karı yiyeceksin Ali. Karı yiyeceksin yalnız bak. Yanlış anlayıp da başka bir şey yeme.
Of. Buz gibiymiş ya.
<laughs> Bir saat anladı orayı da.
Ben de anladım.
Diğerler.
Ben cevap vermedim bilerek.
Ne?
Niye görüldü attın?
<laughs> Bu da güzeldi. Niye görüldü attın? <laughs> Reis aşağı bak.
Kanka senin için lokmalık hazırlıyorum.
Şuraya baktım. <laughs> Sefa yemin ediyorum ayağım dondu Sato.
<laughs> Vallahi yok.
Devamını dükkanda yapsak.
Lokmalık yapıyorum arkadaşlar.
Allah.
Bu hizmetten dolayı da
Ücreti ne kadar? Bip. <laughs> Bip koyun buraya. <laughs> Allah.
Siz kardeş.
O değil de tıraş güzel gidiyor.
İyi gidiyor iyi.
Çok güzel gidiyor. Şu an ben çok zevk alıyorum ama ayağımın içinde bildiğin kar var.
Vallahi.
Üf, elim dondu.
<laughs> Adamda muska var ya. Hiçbiri değmedi. <laughs> Ya da sen kör nişancı. Hani lan askerde sen tetikçiydin.
Kanka 10 saatim geçti aradan.
Askerde tetikçiyim diyordu abi de.
Ben 3 mermiyi
<laughs> Gözü kapalı 12'den vuruyorum diyor. <laughs>
de aynı delikten geçiriyordum askerde.
Şimdi ne oldu? Tabii yıllar oldu. Emekliliğin geldi ya senin.
Aynen. Şu ağaç Ali.
Ya şu an ne tıraşı tarif ediyorsun? Sato öldük zaten <laughs> diyor.
Örümcek mi lan bu?
<laughs> Tıraşı, tıraş.
Nerede? Nerede ki lan Sefa?
Ne tarif ediyorsun amına?
Arkadaşlar bu soğukta bir de tıraş diyor ki yukarıdan al <laughs> diyor.
Zorlu şartlarda.
Devamını salonda yapacağız arkadaşlar. <laughs> İnşallah olmaz.
Zatüre matüre olmayalım lan.
Şimdi birazdan ateşin.
Ben
He burada burada.
ateşin yanına gidiyorum arkadaşlar. Size kolay gelsin.
O
Sefa sen oradan suyu muyu ayarla, sucuğu falan da ayarla. Sen de kardeşim. Size zahmet.
Sefa bir meyve suyu doldursana dayı ya.
Biz burada çalışıyoruz.
Bir soğuk.
Bilseydim gelmezdim ya.
Ama olsun ya, güzel olacak.
Niye korkmayı unuttum.
Bip. <laughs> O değil de ben çabuk korkardım da niye olduysa unuttum.
Küfürleri de bu arada bipliyorsunuz değil mi?
Evet bipleyeceğiz tabii. Bizim kanalda küfür yok.
En iyisi.
Elindeki kar topuna bak hele, birine vursa öldürür.
Olmadı ya, şey at, gaya falan at. Öyle olmaz.
Bozuk o mermisi gibi aynı.
Öyle olmaz.
Gösterdin mi karı?
Öyle olmaz. Gaya at, gaya. Gaya at. <laughs>
Ya oynayacak başka bir şey yok mu ya?
Siz birazdan bekleyin, bekleyin. Ay belim belim. <laughs> Oy. Sefa ne olur yapma.
Baba salonlar artık keyif vermiyor. Karda tıraş oluyoruz.
Aynen arkadaşlar, nasıl bir fantaziyse ben de anlamadım ya.
Baba yaşam ke.
TikTok'ta patlayacak bu video.
<laughs> Ama arkadaşlar bakın tıraşına. Çek bir.
Çek.
Kardeşim bir çek bakalım. Nasıl?
Çek kardeşim benim boğmacasına.
Aşağıdan da bizi taciz ediyorlar bu arada. Sıra bende, sıra bende diye. Şaka değil arkadaşlar, hepsi tıraş olacak. Göstersene bir daha. Hepsi tıraş olacak. Beni bekliyorlar şu an. Sırada bekliyorlar. Ormanda tıraş edeceğiz. Karın içinde.
Alıyorum.
Sana şey mi dediler? Osmaniye'ye hiç kar yağmaz falan mı dediler?
Evet sıcak.
<laughs> Sato kardeşim buralı olmadığı için tabi burayı bilmiyor.
Genelde sıcak oluyormuş buralar.
Sefa da uyandırmamış.
Evet.
Kar yağmaz diyorlar ama doğru söylüyorlar. Merkeze kar yağmıyor ama burada görüyorsun her yer kar. Burada daha tepesi de var. Oraya zaten çıkılmıyor. Amanoslar burası.
En tepesi burası değil mi?
Yo, daha buranın tepesi de var. O gideceğimiz olan yer var ya.
Evet.
Gidememiştik hani, geri döndük.
Kaldık oradan döndük.
Onun daha üstü var.
Oo.
Dümdüz böyle. Oraya da biraz zor. O da biz çıkamayız diye. Anca bu ekiple çıkmamız lazım. Var var, ayna var. Ondan sonra buhar var, bakım var, manikür pedikür var. Var yani, çünkü salondayız görüyorsun.
Sofra var. Kara yatımız.
Saçımı diyor fazla kısaltma diyor. Bir de model tarif ediyor bana. <laughs> Ormanda tıraş ediyoruz. Sato ciddi nasıl yıkayacağız? Şakayı makayı bir kenarıya bıraktık.
Vallahi herhalde biraz şeyini, kılını falan aldıktan sonra yıkamayız ya. Hasta hasta olurum.
Bence de.
Ateş var ya, yıkayabiliriz.
Ya.
Yok lan dayı, çok kötü üşür adam.
Bu çok çok soğuk oluyor ya.
Daha yeni saçını bunu karla ısladım. Baksana.
Beynim dondu. Beynim dondu.
Ama Sato sana bir şey diyeyim mi? Tıraşın çok güzel oldu.
Vallahi.
Yemin ediyorum.
Böyle güzel oldu. Ya bu zorluklarda ciddi güzel oldu yani.
He? Bu zorluklarda tıraş oldu.
<laughs> O da var evet.
<laughs>
Zorlu hava şartlarına rağmen güzel tıraş ettin.
Şimdi göstereceğiz. Aha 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 dur bekle dayı.
Nedir o?
Havlu. Şimdi ama olsun. Kıl olabilir. Sonuçta kıl küçük kıllar. Hiçbir rahatsızlık vermez. Pıs aşağıya. Pısı biliyor musun Sato?
Kafayı indiriyorsun.
Aynen. <laughs> Anarya'yı biliyor musun?
<laughs> Yok, onu bilmiyorum.
Yemin et.
Vallahi bilmiyorum.
Anarya bizim burada, Anarya bizim Osmaniye, Çukurova bölgesine aittir. Adana, Osmaniye, işte ne bileyim Antep falan. Anarya. Yani geri geri gel demek. Anarya.
Ha.
Hiç duymadın mı daha önce?
Yok vallahi duymadım. <clears throat>
Sefa niye öğretmiyor Sefa?
Şeyi öğrettiler. Mesela gideceğiz diyeceğiz ama gidecek.
Gidecek. <laughs> Sen onu bir iki kere diyorsun, ben onu duydum.
<laughs> Evet.
Gidecek. O bizim burada konuşma.
Mesela bir şey.
Ben mesela ne zaman gidecek, ne zaman gelecek, o muhabbeti ben çok yapıyorum.
Ha.
Yani ister istemez yapıyorum. Geleceğiz, gideceğiz olay yok dayı bizde.
Evet evet.
Gidecek, gelecek, ne zaman yiyecek, ne zaman sucuk yiyecek.
Mesela ha, yiyecek.
Cem. <laughs>
Mesela bir şey yapacağız değil mi?
He?
Yapacak diyor.
<laughs> Yapacak. Ama dışarıdan komik geliyor değil mi?
Evet. Güzel geliyor. Tatlı bir şive.
Bize de hiç böyle normal geliyor. Ben askerde çok şey çektim ya. Hadi gidek mi? Gidecek mi? Ne zaman içeriye girecek?
Bak hele.
He bir de bak hele.
Bak hele.
Ben de onunla bir
Şu an nereye çekiyor ha?
Hop.
Allah Allah.
Bak bakalım nasıl olmuş.
Döndü mü? He. Baba sen bu işi yapıyorsun ya.
Bence de çok güzel.
Vallahi.
Yakıştı. Üstleri uzatacağız ya. Çok kısaltmayacağız.
Ha, evet evet, iyi yaptın.
İyi değil mi?
Eline koluna sağlık. <clears throat> Çok iyi. <laughs> Konuşalım.
Şimdi. Evet arkadaşlar, bu zorlu ormanda, karda tıraşımızın sonuna geldik.
Evet.
Şöyle bir çevirirsen kapanışı ondan sonra yapalım. Biraz ileriden çekebilirsin. Oh.
ısınmam lazım.
Isınmam lazım, ısınmam.
Sen çekseydin ya boşuna kızdım.
Sen ne yapıyorsun?
Dondum lan, dondum, ısınıyor. <laughs> Ayağım gitti. Evet arkadaşlar. Oh.
Bizleri izleyerek bizlere destek olabilirsiniz. Like atıp, beğeni yapıp, yorum yapabilirsiniz. Kuaförüm Ali kanalına abone olabilirsiniz. Sato Keser. Söz sende.
Arkadaşlar bizi seven herkesi bu kanala da bekliyoruz. Bu kanala da destek vermenizi istiyoruz. Ali sevdiğimiz bir kardeşimiz.
<laughs> Tamam, buradayım.
<laughs>
Üşüyorum ya, ısınıyorum.
Beğenip yorum yapmayı unutmayın ve kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz. Kapatalım mı?
Kapatalım, ben dondum. Hadi gidelim.
Görüşmek üzere. Oo, dondum harbiden ya.